Arkadaşlar selamlar, herkese iyi çalışmalar. Epesus Yayınları'nın beceri ve analiz temelli T Y T Matematik Soru Bankası'ndan Ö S Y M tarzı çok güzel bir soruyu sizler için çözmeye, anlatmaya çalışalım. Artı bir net diyebiliriz. Demiş ki Ahmet kurduğu şirketin kapatılma hikayesini çocuklarına aşağıdaki gibi anlatmıştır. Ahmet on beş yıl önce şirketin kapanışına beş yıl vardı. Şirket kapandığında ben kırk beş yaşındaydım. Şirket kapanmadan üç yıl önce Ahmet'in yaşı ile şirketinin faaliyette olduğu yılın toplamı Ahmet'in şimdiki yaşının iki katının beş eksiği olduğuna göre Ahmet'in kurduğu bu şirket kaç yıl faaliyetini sürdürmüştür? Şirket A yılında kurulsun, biz şu an X yılında olalım. Demiş ki on beş yıl önce şirketin kapanışına beş yıl vardı. Şimdi biz X yılındayız. on beş yıl önce arkadaşlar şirketin kapanmasına beş yıl varsa biz buradan beş yıl daha ileri gideriz ve şirket kapanmıştır. O zaman biz günümüzdeki yıldan on yıl geriye gidersek arkadaşlar şirket kapanacaktır. Yani x eksi on yılda arkadaş, x eksi onuncu yıl diyelim biz. Burada şirket kapanmış ve Ahmet de kırk beş yaşındaymış. Demiş ki şirket kapanmadan üç yıl önce arkadaşlar. üç yıl geriye gidersek x eksi on üçüncü yılda değil mi? Ahmet'in yaşı ile şirketinin faaliyette olduğu yılın toplamı. E, üç yıl önce Ahmet de kırk iki yaşındadır. O zaman arkadaşlar demiş ki kırk iki ile şirketinin faaliyette olduğu yıl. E, x eksi on üçten a'yı çıkartırsak şirketinin faaliyette olduğu yılı buluruz değil mi? Arkadaşlar artı x eksi on üç eksi a. Bu ikisinin toplamı neye eşitmiş? Ahmet'in şimdiki yaşının iki katının beş eksiğine eşitmiş. Arkadaşlar biz şimdi x yılındaydık. Bundan on yıl önce Ahmet kırk beş yaşındaydı. O zaman on yıl sonra yani şimdi Ahmet elli beş yaşındadır. iki ile çarparsak yüz on, beş çıkartırsak yüz beş olarak geldi. Bize ne sorulmuş? Ahmet'in kurduğu bu şirket kaç yıl faaliyetini sürdürmüştür? Arkadaşlar Ahmet şirketi A yılında kurdu. X eksi on yılında kapattı. O zaman faaliyet yılı nedir? X eksi on eksi A'dır. Bakın ben buraya x eksi on üç eksi A yazdım. Bu üç yıl önceki faaliyet süresiydi. Sakın karıştırmayalım. Bize sorulan bu. Ahmet'in kurduğu şirketin faaliyet yılı sorulmuştu. Burada bence şöyle yapalım. X eksi on üç eksi A'yı parçalayalım. kırk iki artı x eksi on eksi A eksi üç şeklinde yazalım. Yani eksi on üçü parçaladık. Eşittir yüz beş dedik arkadaşlar. Bize bu ifade sorulmuştu. Biz buna M diyelim. Şu ifadeye M diyelim. M artı otuz dokuz, kırk ikiden üç çıkarttım. yüz beş ise M buradan altmış altı olarak gelir. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkıdır. Umarım çözümümüz sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.